Herkese merhaba. Bu videoda Kardemir D'nin teknik analizini yapacağız. Öncelikle haftalık grafiğe bir bakalım. Çok uzun vadede yükselen bir kanalın üst çizgisi seviyelerine gelindi. Tabii ki bu seviyeye gelindi diye aşılmayacak diye bir sonuca ulaşmıyoruz. Stratejik davranıyoruz. Eğer bu direnci aşacak olursa, yani 18.70 civarlarındaki direncini aşacak olursa yaklaşık 23.64'e doğru yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Bunu da günlük grafikte mavi renkte gösterilmiş olan yükselen kanalın orta çizgisinin aşılması kriterine bağlıyoruz. Yani biraz önce çok uzun vadede göstermiş olduğum yükselen kanalın üst çizgisi aynı zamanda 2021 Ekim ayından gelen mavi renkteki yükselen kanalın da orta çizgisi seviyelerine oldukça yakın. Yani 18.68, 18.70 seviyesine dikkat etmekte fayda var. Bu seviyeyi aşacak olursa grafikte turuncu renkte gösterilmiş olan ve buradaki kanal yapısına kanalın eğimiyle aynı eğime sahip olan yükselen direnç çizgisinin göstereceği direnç seviyesine dikkat etmekte fayda var. Bu turuncu çizgi daha önceden Aralık 2021'de, Ocak 2022'de, Mart başında ve sonunda, Nisan'da, Mayıs'ta sürekli test edilmiş bir direnç çizgisi. Dolayısıyla olur da 18.70'ler aşılırsa 23.60'lara doğru yükseliş sırasında bu direnç seviyesine dikkat etmekte fayda var. Eğer 23.60'da aşılacak olursa önümüzdeki haftalarda 28 seviyelerine doğru yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Tabii ki destek seviyelerini de belirleyip onları da takip etmemiz gerekiyor. Dünkü haber akışıyla birlikte gapli bir şekilde açılış gelmişti. Dün görülmüş olan en düşük seviye 16.48'di. Bu seviye ilk destek olarak takip edilebilir. Bunun hemen altında 15.89 seviyesi ise Mayıs ayında ve Eylül ayında görülmüş zirve, aynı zamanda da 5 periyotluk video değişken hareketli ortalamasının geçtiği seviye olması açısından önemli destektir. 15.89. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.